Merhaba arkadaşlar, bugün bir mesane fulgurasyonu yaptık yine. Bu kronik sistit, tekrarlayan sistit dediğimiz hastalığı 20 senedir yaşayan bir hastamız. İngiltere'de yaşıyor, oradan geldi. Bütün dünya, ülkemiz dahil bütün dünyada bu tam olarak anlaşılmış bir hastalık değil. Ve genellikle antibiyotik tedavileri dışında fazla bir tedavi verilemiyor. Bazen ağrı kesici tedaviler, bazen antidepresanlar gibi şeyler ekleniyor. Halbuki tekrarlayan sistit veya kronik pelvik ağrısı olan bir hastada mutlaka mesane içerisine bakılması lazım. Mesane içerisine baktık ve mesanede lökoplaki adını verdiğimiz, trigonit adını verdiğimiz değişmiş dokular gördük. Bu değişen dokuları fulgurasyon yani koterize ettiğimiz zaman hastalarımızın %80'i bu kronik olaydan tamamen kurtuluyor. Burada önemli bir şey flexible sistoskop kullanmak. Mutlaka mesanenin boynuna şöyle tersten bakmak gerekiyor. Çünkü mesanenin girişinde sadece trigonda değil, yuvarlak bir şekilde tüm mesanenin boynunu kapsayan enfeksiyon oluyor. Bunları da tedavi ediyoruz. Mesane kapasitesi çok önemli. Mesane kapasitesi normal olan hasta interstisyel sistit olmuyor. Burada tek seçenek kronik sistit, tekrarlayan sistit oluyor ve bunlarda fulgurasyon çok başarılı.